Bu ülkede yaşayan milyonlar olarak pandemiden savaşlara, ekonomik krizden ekolojik yıkıma, selden depreme, yaşamımızı ve coğrafyamızı talan eden bu tek adam rejimine karşı özgürlüğümüze ve geleceğimize sahip çıkmak için bugün buradayız.
İşimize, aşımıza göz koyuyorlar. Bu tek adam rejimi on beş Temmuz darbe girişimini Allah'ın bir lütfu gördü ve o günden bu yana Türkiye bir OHAL rejimiyle yönetiliyor.
Neredeyse her evde bir işsiz var. İşsizlik en çok kadınları ve gençleri vuruyor. Her beş gençten her üç kadından biri işsiz. seksen beş milyonluk nüfusun seksen milyonu yoksulluk sınırının altında, elli milyonu açlık sınırıyla bir yaşam savaşı veriyor.
Seçim bütçesi değil, halktan emekten yana geçim bütçesi istiyoruz. Çok zor günlerden geçiyoruz. Halkın yüzde doksan dokuzu olarak yaşadığımız tablo gittikçe kararıyor. Enflasyondan işsizliğe, yoksullaşmadan ekonomik durgunluğa kadar hayatlarımızı her alanda kabusa çeviren kapsamlı kriz bitmek bilmiyor.
Bizim de bir sözümüz var. Halktan, emekten yana bir bütçe. Biz bugün ne söylüyorsak bunları sadece kamu emekçileri için değil, tüm ezilen halk için de söylüyoruz. Düşünün, yüzde birin bütün ülkenin gelirlerinin yüzde elli beşine sahip olduğu bir ülke.
İnsanca yaşayabilecek bir temel ücret istiyoruz. Bizler bütçenin yüzde yetmiş beşini vergileriyle oluşturan emekçiler olarak bütçeye tarafız. Bütçe hakkımızı istiyoruz. Kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına, tasfiyesine, özelleştirme soygununa son verilmesini istiyoruz. Kamu hizmetlerine ve yatırımlarına bütçeden ayrılan payın arttırılmasını istiyoruz.
Merhaba kadınlar. Hevalno, hûn bi xêr hatin, ser çava hatin. Bir haftadır tüm baskı ve engellemelere rağmen ataerkine, erkek devlet şiddetine baş kaldıran, bugün burayı renkleriyle dolduran kadınlar merhaba.
Depremin gerçekleştiği illerde çadırlarımızla, koordinasyon merkezimizle, oradaki halkımızla bir arada olmaya ve dayanışmayı büyütmeye, yaralarımızı birlikte sarmaya çalıştık. Siyasi iktidar bölgede yaşayan bütün halkları, depremin yaşandığı hemen hemen tüm illerde insanları ölüme terk etmiş, doğal afet gibi gerçekleşen depremi bir katliama dönüştürmüştür.
Ertesi gün, yani ikinci gün deprem bölgelerine hareket ettik. on üç bölgede KESK'in çadırları var. Bu çadırlarda gönüllüler, üyelerimiz, sağlıkçı arkadaşlar, eğitimci arkadaşlar, yerel yönetimdeki arkadaşlarla birlikte.
Maalesef hala çadır sorunu var. Onu görüyoruz. Ee, onun dışında en fazla şu anda e, biliyorsunuz bulaşıcı hastalıklar da başladı. Banyo sorunu var. Yani hijyen sorunu şu anda en büyük sorun.
Arkadaşlar, E T U K Genel Sekreteri arkadaşımız kongremize bir video mesajı gönderdi. Şimdi onu gösterirseniz arkadaşlar.
Dear Presidents, dear colleagues, it's an honor and a pleasure to address this Congress of KESK. We greatly value the I T U C's connection with KESK and its membership, and we take strength and courage from your work on behalf of working people in Turkey. Your main pillars, democracy, labor rights, and quality public services and peace, are pillars for the I T U C as well. Democracy is under attack, with billions of people in the world deprived of democratic rights, and those living in democracies increasingly experiencing undermining of democratic values from within and abroad. We are seeing increasing examples of politicians being elected into power, often based on avalanches of fake propaganda. Then they turn against democracy and destroy democratic values. For the I T U C, defending and promoting democratic values is at the very top of our priorities for the coming year and beyond. And no democracy is complete without respect for democracy in the workplace. The rights to organize and collective bargaining are under continued attack, as revealed in the I T U C Annual Global Rights Index. And Turkey, your country, is ranked as one of the ten worst countries in the world for workers' rights violations, with repression of strikes, arrests of trade unionists, judicial harassment, and systematic union busting. We stand by your side in solidarity to turn this around and to make sure that all working women and men in Turkey are able to exercise their internationally guaranteed fundamental rights freely, with decent wages and working conditions, and without the continued threat of privatization and outsourcing. KESK's public sector members are at the heart of the functioning of the economy and the society, like public sector workers everywhere in the world. Their rights are being undermined to the detriment of them and their families, and also to the detriment of Turkey as a, as a country. This has been especially evident in the aftermath of the devastating earthquake just a year ago, with the women and men of the public sector, and I've seen it with my own eyes, fulfilling vital roles in recovery and reconstruction with courage and dedication in the most difficult of circumstances. And your third pillar, peace, is at the very core of the values of the trade union movement, as set out in our own I T U C constitution.
Ongoing conflicts in every region of the world are destroying lives and livelihoods, and arms expenditure is draining away resources that should be spent on productive employment, health, education, social security, and other vital needs. We need leaders of nations to commit to peace, to work together to solve the existential challenges facing humanity, such as climate change, poverty, and pandemic, and other diseases. No country can solve those issues alone, and that's why we are calling for full respect for the United Nations and its mandate and a return to multilateral solutions for multilateral problems. The I T U C Congress at the end of twenty twenty-two adopted an agenda for the new social contract with rights, jobs, decent wages, equality including gender equality and non-discrimination, social protection and inclusion. It's the realization of this social contract that will strengthen and rebuild the foundations for democracy and pave the way for peace. We will continue to strive to ensure that no worker is left behind and that the international labor standards adopted by the I L O apply to all without exception. The I T U C is proud to include you, KESK, and its membership in our global trade union family. I'm determined as I T U C General Secretary to ensure that all affiliates are fully involved in our work and that every voice is heard as we develop our policies and actions. Trade unions are the most powerful force for democracy on earth, and by maintaining and upholding our own democratic principles within our own movement, where every worker, man or woman, young or old, whatever their ethnic origins, is equal and is part of our mass democratic movement. I encourage KESK to continue and build your engagement with the I T U C. You and all unions in the world can benefit from that.
Evet sevgili arkadaşlar, konuklarımızın konuşması tamamlanmıştı. Şimdi genel kurul gündemini kesinleştirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz yoklama ve açılışla başladık. Saygı duruşunu yaptırdık. Divan oluştu. Eş genel başkanlar konuştu. Konukların tanıtımı ve konuşması yapıldı. Daha sonra gündemde karar komisyonunun oluşturulması, çalışma raporu, mali rapor, denetleme kurulu ve disiplin kurulu raporlarının ayrı ayrı okunması, görüşülmesi ve ayrı ayrı aklanması, tahmini bütçenin görüşülmesi ve oylanması, genel kurulda alınacak kararların görüşülmesi, yürütme, denetleme ve disiplin kurulları asıl ve yedek adaylarının belirlenmesi, dilek ve temenniler, seçimler ve kapanış olarak gündem e, belirlenmiş. E, gündem değişikliğiyle ilgili önergesi olan var mı?
Ee, arkadaşlar divana ulaşan bir e, önerge var. Ee, Genel kurul gündemiyle ilgili Divan Başkanlığı'na genel kurul gündemine tüzüğün on dördüncü e, madde değişikliğinin eklenmesini ve buna ilişkin tüzük komisyonu kurulmasını öneriyoruz. Ee, sadece on dördüncü maddeyle ilgili bir öneri var. Başka önerisi olan var mı arkadaşlar? Önerenler e, Mehmet Bozgeyik, Simge Yardım, Varol Öztunç, Şükran Kablan Yeşil, Ramazan Gürbüz, Şenol Köksal, Döne Gevher Koyun, Çayan Çalık. Ee, başka önerge var mı arkadaşlar? Tamam. O şeyle ilgili. Karar komisyonu. Şimdi bir başka önerge daha var. Ee, Divan Başkanlığı'na konu genel kurul gündeminin aşağıdaki şekilde eklemelerle yeniden oluşturulmasını öneriyoruz. Öneri, mevcut gündemin altıncı maddesinin tüzük ve karar komisyonu oluşturulması olarak değiştirilmesi, gündemin sekizinci maddesinden gelmek üzere dokuzuncu madde olarak tüzük değişikliği maddesinin eklenmesini, diğer gündemlerin bu sıraya göre numaralandırılarak gündemin oluşturulmasını öneriyoruz. Önerenler Mustafa e, Güven, e, İsmail Sadıç, Bülent Türkmen, İzzet İldeş, Eylem Kaya Eroğlu, Özlem Yılmaz, soyadını okuyamadım, Yaşar, Zeynep e, Sarıkaya Altun, Gönül Kural e, Şimşek, Serkan Deniz Özkan. Şimdi önergenin bir tanesi tüzük değişikliğini içeriyor. Bir tanesi de sadece tüzüğün on dördüncü madde değişikliğini içeriyor. Bunlardan hangisi kabul edilirse edilsin, karar komisyonunun yanına bir de tüzük komisyonu ekleyeceğiz. Bu konuda şimdi önergeler, iki farklı önerge var. E, aleyhte konuşmak isteyen yoksa ben bu önergeleri oya sunacağım arkadaşlar. Çünkü e, buyurun hocam. Siz önerge sahibisiniz. Diğer önergenin aleyhine. Tamam, buyurun.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, yani tüzük bir bütün olarak değerlendirilmesi gereken bir e, konu. Dolayısıyla tek madde üzerinden bir tartışma yürütmek yerine e, başka problemler de var tüzük üzerinde. Dolayısıyla e, bir e, tüzük e, değişikliği maddesini konularak e, buna dair itirazları olan, e, zaten tartışılan, birçok yerde tartışılan konuları burada bütünlüklü olarak değerlendirip sonuca bağlamak gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden e,